Sevgili TV8 izleyenler, 8'de Sağlık son hızıyla devam ediyor. Şimdi konuğumuz medikal estetik hekim Doktor Merdan Çelik hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. Çok güzel bir konu hocam bugünkü konumuz ve çok fazla bekletmeden seyircilerimize ilk sorumu sormak istiyorum. Botoks nedir?
Botoks aslında bilinenin aksine, daha doğrusu şöyle bilinir, yılan zehri mi acaba diye bir soruyla karşılaşırız biz hep hekimler.
Evet.
Yılan zehri değildir. Botulismus bir bakterinin aslında toksinidir.
Hı hı. Evet.
Ve bu toksini biz aslında şey olarak sağlıkta aslında birçok alanda kullanıyoruz.
Hı hı.
Medikal tedavi anlamında kullanıyoruz ama bunun dışında da kozmetikte kullanıyoruz.
Evet. Hı hı.
Biz daha çok işin kozmetik kısmıyla ilgiliyiz açıkçası.
Evet.
Çünkü toksinin işte mide botoksu olarak kullanımı var. Onun dışında işte diş hekimlerimizin kullandığı maseterle ilgili ya da evet birçok alanda kullanılıyor.
Hı hı. Evet, sağlık sektöründe birçok alanda kullanılıyor. Evet.
Ama biz daha çok kozmetik kısmıyla ilgiliyiz açıkçası.
Aha. Peki hocam, botoks kimlere uygulanır, kimlere uygulanmaz? Biraz bunlardan bahsedelim.
Aslında tedavi amaçlı olarak birçok alanda kullanıldığı gibi dolayısıyla her yaşta kullanılabilir.
Hı hı.
Onun dışında kozmetik anlamda ise biz daha çok böyle 20'li yaşların üstünü uygun buluyoruz bu tedavi anlamda, kozmetik anlamda kullanımda.
Evet. Peki hocam, botoks nasıl uygulanır?
Botoks aslında çok kolay uygulanan bir şeydir. Yani normal işinizi yaparken vereceğiniz bir 15-20 dakika arada rahatlıkla kliniklerimize başvurup uygulandıktan sonra tekrar hayatınıza dönebileceğiniz bir uygulamadır.
Hı hı. Hı hı.
Tabii iyi ellerle, iyi yerlerde yapılmalı, hekimler tarafından yapılmalı. Bunu kesinlikle söylemek gerekmiyor zaten.
Kesinlikle.
Bunu bilmek gerekiyor.
Siz gene söyleyin hocam.
Evet, kesinlikle hekimler tarafından uygulanmalı ve muayene edilip gerçekten doğru yerlere enjekte edilmelidir.
<laughs> Vurgulamamızda hayır vardır. Evet. Hı hı.
Çünkü yanlış yerlere uygulandığı takdirde komplikasyonlar da oluşabilmektedir.
Fazlasıyla evet.
Evet, bunun için ehli ellerde yapılmasında fayda var kesinlikle.
Evet. Hocam biraz önce yaş sınırından bahsettik. Peki kaç yaşından itibaren yapılmalıdır?
20 yaş üstünde aslında ihtiyaç varsa her yaşta yapılabilir. Buna böyle cevap verebiliriz.
Evet. Peki hocam biraz da hangi bölgelere yapılır? Bundan bahsetmenizi isteyeceğim.
Hangi bölgelere yapılır? Biz daha çok aslında kozmetik anlamda üst yüz dediğimiz glabella, işte frontal bölge, aynı zamanda kaz ayakları diye nitelendirdiğimiz göz çevresi bölgesi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Burun kırışıklarını giderebilmek adına burun kanatlarının hemen üst taraflarına uygulanabilir. Onun dışında yine diş gıcırdatması açısından veya diş sıkma problemi olanlarda masetere uygulayabiliyoruz.
Evet. Hı hı.
O masetere uygulanan botoksun aynı zamanda biraz da görsel anlamda da yüzü inceltme durumu olduğu için kozmetik anlamda da aslında görünüş anlamda da güzel bir görüntü sağlayabiliyor.
Evet. Estetik anlamında da evet güzel bir görüntü sağlıyor.
Estetik böyle bir şey sağlayabiliyor.
Doğru.
Bu tarz.
Peki hocam estetik dışı kullanım alanları var dedik biraz önce.
Evet.
Biraz da ondan bahsedelim.
Yani açıkçası bunu tabii ki kimler yaptırmalı noktasında işi uzmanlarına bırakıyoruz.
Evet.
Ama şunu biliyoruz ki mide botoksu olarak kullanılıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla zayıflamak için bu amaçla kullanıyor gastroenterologlar ve genel cerrah arkadaşlarımız.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında yine diş hekimlerinin kullanabileceği şekilde ya da diş problemi olanlarda, diş sıkma olayı olanlarda, diş gıcırdatma olayı olanlarda yine masetere uygulayıp o kısmın böyle bir sorunun ortadan kalkması için uygulanabiliyor.
Hı hı. Evet.
Onun dışında spastik durumlar dediğimiz, aynen spastik durumlar dediğimiz çocuklarda rahat yine hareket edebilmek amaçlı çocukçu, pediatrist arkadaşlarımız kullanıyor.
Migren var hocam. Migren botoksu. Evet. Hı hı.
Yine dediğiniz gibi işte nörolog arkadaşlarımızın daha çok tercih ettiği migren ağrılarında da botoks uygulanabiliyor.
Hı hı. Evet. Evet, çok güzel. Yine hocam başa döneceğim. Çok kısa süren bir işlem demiştiniz.
Evet.
İşlem kaç dakika sürüyor maksimum?
İşlem aslında muayenesiyle beraber toplamda maksimum 20 dakika sürecek bir şey.
Hı hı.
Yine şöyle söyleyeyim, yani kişinin aslında talebine göre biz bunun 10 dakikasını lokal kremler uygulayıp uyuşmasını beklemekle geçiyoruz.
Bekletiyoruz. Evet.
İşlemin kendisi aslında toplarsanız 2 dakikayı geçmiyor.
Hı hı.
Ama dolayısıyla bazı kişilerin ağrıya dayanıklılığı daha fazla olduğu için hiçbir şekilde krem istemiyor mesela. Direkt ben uygulayabilirim, uygulatabilirim.
Bazıları tercih etmiyor.
Evet, biz kliniğimizde tabii ki mutlaka lokal anestezi uyguluyoruz ki kişi daha konforlu bir şekilde işlem yapabilelim ama dediğim gibi yani maksimum 20 dakikada şey olacak bir işlem.
Konforlu işlem alsın. Evet.
Sonrasında da rahatlıkla günlük aktivitenize dönebilirsiniz. Bazı şeyler hariç tabii ki.
Evet işte hocam sonrası nelere dikkat edilmeli?
Sonrası nelere dikkat etmemiz lazım? Bir en azından bir 4 saat diye nitelendiriyoruz ama ben bir ertesi güne kadar diye ifade ediyorum hastalarımıza.
Hı hı.
Bir kere yatmamalarını üstüne, yani yüzüstü yatmamalarını istiyoruz.
Yüzüstü yatmayacağız. Evet.
Yıkamamalarını istiyoruz.
Hı hı. Su değmeyecek.
Bir 4-5 saat mutlaka su değmemesi gerekiyor. Sonuçta ciltte şeyler açıyoruz sonuçta. Açıklıklar bırakmış oluyoruz yaptığımız o enjeksiyonla.
Evet. Enfeksiyon açısından evet.
Enfeksiyona açık bir cilt bırakmış oluyoruz. O açıdan bir temas olmasın diye şey yapıyoruz.
Hı hı.
Makyaj yapmasınlar istiyoruz bir 4-5 saat. Sonrasında uygulanabilir tabii ki. Onun dışında sıcak uygulama Sıcak banyo, hamam, sauna, o tarz şeyler, evet.
Buhar.
Bunlar aynı zamanda aslında botoksun süresini de kısaltıyor.
Evet.
Yani uzun sürecekken, 5-6 ay sürecekken aynen ömrünü kısaltıyor.
Ömrünü kısaltıyor.
Dolayısıyla ağır spor yapmamalarını istiyoruz o gün. Ama ertesi gün tamamen normal hayatlarına dönebilirler.
Dönebiliyorlar, evet. Peki hocam etkisi ortalama ne kadar sürüyor?
Etkisi kullanılan aslında ürünün de burada şeyi var.
Etkisi önemli.
Etki mutlaka etki süresi değişebiliyor.
Evet.
Ama ortalama 3 ay ile 6 ay arasında bir etki süresi var. Sonrasında tekrarlamak gerekiyor tabii. Tabii ki tekrarlandıkça da doğrusu etki süresi daha da uzuyor, biraz daha uzuyor. Etki mekanizması olarak zaten
Evet.
sinir ve kas arasındaki nörotransmitterleri bloke ettiği için, yani o iletiyi azalttığı için dolayısıyla hani kasta bir rahatlama ve cilt üstündeki kasın üstündeki o cildin kırışmayı engellemesi için aslında uygulanan bir uygulama olduğu için daha şey olacaktır.
Evet.
Daha zamanla biraz artacaktır.
Düzenli yapıldığı takdirde ömrü daha da uzamış olacaktır.
Evet, düzenli yapıldığı takdirde aynen uzayacaktır yani.
Çok güzel.
Bir yıl içerisinde çok fazla da yapılmasını doğru bulmuyoruz. Şöyle bir risk de var çünkü. Aslında 3 haftadan sonra uygulanacak tekrar bir botoks, 3 ay içinde, 3 aydan önce, 3 haftadan sonra binde 2 de olsa antikor geliştirme riski var. Dolayısıyla etki süresini, yani sizin artık ona karşı bir bağışıklık ve dolayısıyla tutmama ihtimali de var. O yüzden çok sık yapılmasına da aslında karşıyız.
Ha, evet. Yaptırma aralığı ne kadar olmalı hocam?
Yani en az 3 ay, en az 3 aydan sonra yapılması lazım.
Minimum en az 3 ay dolması gerekiyor.
Evet.
Evet. Peki hocam biraz önce komplikasyonlardan bahsettik. Bunu böyle bir geniş açarak anlatmanızı istiyorum.
Hı hı. Yani aslında baştan söylediğimiz gibi işin ehli olan insanlar tarafından yapılmasını ve hekimler tarafından yapılmasını özellikle söylememizin sebebi de açıkçası bu. Çünkü hasta geldikten sonra bunun bir muayenesi gerekiyor. Yani uygulayacağımız noktalar çok önemli.
Evet.
O kasların evet palpe edilmesi gerekiyor.
Dozlar.
Yanlış bir yere yapıldığı takdirde o uyguladığımız toksin sonuçta farklı yerlere dağılma ihtimali de var.
Evet.
Ne olabilir mesela? Açıkçası çok görülen şeylerden bir tanesi yanlış bir yere yapıldığında pitozis dediğimiz aslında göz kapağının düşmesi riski var.
Toz, evet. Düşmesi, evet hocam.
Şunu bilmekte fayda var. Yani komplikasyonları sonuçta 3 ay dediğimiz gibi etki mekanizması, etki süresi 3 ay kadar en azından sürdüğü için 3 ayın sonunda geçecek olan aslında komplikasyonlardır ama 3 ay niye öyle gezesiniz?
Evet. Ama hoş bir görüntü değil tabii ki.
Hani tabii hoş bir görüntü değil. O açıdan ısrarla söylüyoruz. Mutlaka Hekimler tarafından yapılmalı. Gidilen yerin iyi açıkçası araştırılması gerekiyor.
Evet, emin olunmalı.
Kullanılan ürünlerin iyi araştırılması, bilinçli bir şekilde gidilmesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Kesinlikle. Evet. Peki hocam 3 aydan önce o oluşan komplikasyon tedavi etmek mümkün mü?
Aslında tedavi etmek mümkün fakat dediğim gibi o da aslında belli bir süreç olacaktır. Hani süreç alacaktır.
Hı hı. Bir süre dolması gerekiyor.
Evet, yani hani bu komplikasyonların oluşmasındansa hastalarımıza ben şunu öneriyorum. Yani doğru yerlere gittiklerinde bu komplikasyon riskleri daha az olmuş olacak.
Evet, minimuma düşüyor.
Evet, yani iyi bir bu işi yapan hekim zaten hani o riski çok çok azaltmış olacaktır.
Evet, çok güzel. Peki hocam, botoksla ilgili çok güzel bilgiler edindik. Çok teşekkür ederiz. Botoksla beraber kombine edilebilecek uygulamalar var mıdır?
Yüzü aslında bütün olarak değerlendiriyoruz biz hastamız geldiğinde.
Evet.
Ona gerekli açıklamaları yaptıktan sonra bir bütün olarak eğer kendisi de hastamızın kendisi de kabul ederse bir bütün olarak tabii ki uygulamalarımız oluyor.
Hı hı.
Ne olabilir mesela botokstan sonra gerekiyorsa bir dolguyla orta yüz eğer şey varsa ya da gözaltı ışık dolgusuna ihtiyaç varsa gözaltı tabii aynı anda yapılabilir.
Hı hı. Aynı anda yapılabiliyor mu hocam?
O da aynı şekilde. Burada bir şey hemen belirteyim. Botoksun etkisi 3 gün sonra başlar.
Evet.
Ama 10 günü bulur tam etkisinin oturması.
Oturması. Evet.
Evet. Ama dolguda mesela hani oraya da kısa bir girmiş olacağız ama dolguda ise çıktığınızda hemen o aslında farklılığı görebilirsiniz.
Evet, anında etki görebiliyoruz.
Biraz belki ödeminiz olacak ama sonrasında bir hafta sonrasında oturup direkt sonucu hemen görebileceğiniz aslında uygulamalar bunlar da.
Evet. Bir dahaki oturumumuzda hocam dolgu ile ilgili böyle uzun uzun anlatımınızı isteyeceğim sizden. Katılımınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık hocam.
Çok sağ olun.
Sevgili 8'de Sağlık izleyenleri, konuğumuz medikal estetik hekim Doktor Merdan Çelik hocamız bizlerleydi ve kendisi bize botoks nedir, kimlere yapılır, etkileri nelerdir bunlardan bahsetti. Teşekkür ederiz.